Merhaba, iyi günler. 12 Ağustos 2025. Soner Yalçın. Efendi. Beyaz Türklerin büyük sırrı. Sizin hiç idam edilmiş akrabanız var mı? Onların var. Hem de 3 kişi. Sizin akıl hastası akrabanız var mı? Peki intihar eden akrabanız? Onların var. Hem de sayıları şaşırtacak kadar çok. Sizin başbakanlık yapmış akrabanız var mı? Onların var. Hem de 10 yıl. Milletvekilliği, belediye başkanlığı yapmış siyaset adamı akrabanız var mı? Onların var. Sayıları 20'ye yakın. Avrupa güzeli, futbolcu, şarkıcı, yazar, diplomat akrabalarınız var mı? Onların var. Sizin büyük amcası Gazi Osman Paşa için yazılan kahramanlık marşıyla 100 yıl sonra darağacına gönderilen Dışişleri Bakanı akrabanız var mı? Onların var. Sizin Galatasaray ve Fenerbahçe kulüplerine başkanlık etmiş akrabalarınız var mı? Onların var. Sizin Mustafa Kemal'in huzurunda evlenen akrabanız var mı? Ya da Osmanlı sarayına damat olan akrabanız? Onların var. Adı İzmir suikastına karıştığı için idam edilen akrabanız var mı? Onların var. Onlar 100 yıl hep göz önünde oldular. Ama bir sırlarını hep saklı tuttular. İzmirli Evliyazade ailesinin sırrı neydi?
Emeği geçenlere teşekkür ederiz. Efendi, Beyaz Türklerin Büyük Sırrı. Yazan Soner Yalçın, asistan Beste Önkol. Teşekkür ederiz. Kimsem yok. Çıkmaz ağlayanım bile. Keşke bir ülkem olsaydı. Bir annem olsaydı keşke. Desem de nafile. Sefa Kaplan, Londra şiirleri. Annem Cemile Yalçın'ın anısına. Evliyazade ailesi Hacı Mehmet Efendi. Birinci bölüm 9 Haziran 1875 İzmir. İzmir bir prensestir. Tembelce sallanan. Düşüncelerim için seviyorum. Fillerin sırtında oynayan bu çadırları. Victor Hugo. İzmir Valisi Ahmet Rasim, Evliyazade Mehmet Efendi'yi Yenişehirlizade Hacı Ahmet Efendi'nin yerine belediye başkanlığına atadı. İzmir'in tanınmış tüccarlarından Evliyazade Mehmet. Tamam, sağ ol. Teşekkür ederiz. İzmir'in tanınmış tüccarlarından Evliyazade Mehmet Efendi'nin belediye başkanlığına getirilmesinde şaşırtıcı bir yan yoktu. Ancak sorun vardı. Vali Evliyazade Mehmet Efendi'ye maaşının 2000 kuruş olacağını söylemişti. Ama bu söz İzmir Valiliği ile Osmanlı Maliye Nezareti'nin arasını açtı.
Osmanlı merkezi yönetimi belediye başkanının dışarıdan atanıp bir de ona maaş verilmesine karşıydı. Vali Ahmet Rasim Paşa, vilayette görevli bir memuru belediye başkanı olarak istihdam etmenin yanlış olduğunu düşünüyor. Bu tür memur atamalarının belediyenin işlerini zorlaştıracağına inanıyordu. Bunu deneyimleriyle de görmüştü. Ona göre en iyisi erbabı memleketten ve ashabı servetten bir kişinin bu görevi yapmasıydı. Ancak böyle birinin belediye başkanlığını sosyal faaliyet olarak yapması da ihtimal dışıydı. 2000 kuruşluk maaş teşvik edici olabilirdi. Sonunda bürokratik yazışmalardan İzmir Valisi Ahmet Rasim Paşa galip çıktı. İzmir'de hanı, oteli olan ve son yıllarda giderek zenginleşen tüccar Evliyazade Mehmet Efendi İzmir Belediye Başkanlığı koltuğuna oturdu. 2000 kuruşluk maaşın Evliyazade Mehmet Efendi için pek önemi yoktu. Öyle ki vali, kumandan, belediye başkanı gibi mülki erkana kullanılması için verilen iki atlı kupa cinsi binek araba yerine daha lüks olan kendi özel lando cinsi körüklü arabasını tercih etmesi bunun en tipik göstergesiydi. Zaten alacağı maaşın büyük bir bölümünü belediye hizmetlerinde kullanacaktı. Belediye başkanlığı görevine başlayan Evliyazade Mehmet Efendi'nin işi hiç de kolay değil. Öncelikle sorun belediye olgusunun ne merkezi idare ne de halk tarafından bilinmemesiydi. Belediye Osmanlı kentleri için 19. yüzyılın ikinci yarısında ortaya çıkmış yeni bir kurumdu. Başta İngilizler olmak üzere yabancı ticaret şirketlerinin baskılarıyla kurulmuştu.
Bu şirketlerin belediyeden beklediği ticaret akışını kolaylaştıracak altyapı hizmetlerini yapmasıydı. Örneğin 1867'de İzmir'de belediyenin kurulmasına limanın büyümesi neden olmuştu. İzmir Belediyesi 8 yıl önce kurulmuştu ama Başkan Evliyazade Mehmet Efendi'nin henüz işleri organize edecek bürokratik kadrosu yoktu. Belediye olgusunun ortaya çıkmasına neden olarak gösterilen yol ve kanalizasyon şebekesinin iyileştirilmesi yönünde tek bir gelişme sağlanamamıştı. Üstelik bütçesi son derece yetersizdi. Evliyazade Mehmet Efendi bazı giderleri dostlarından topladığı yardımlardan sağlıyordu. Kimdi bu yakın dostları? Yemişçizadeler, Salepçizadeler, Katipzadeler, Musulluzadeler, Uşakizadeler, Kapanizadeler, Osmanizadeler, Şerifzadeler, Caferizadeler, Kilimcizadeler, Tuzcuzadeler, Helvacızadeler, Gidirizadeler ve benzeri gibi zengin Müslüman Türk aileler yaşıyordu İzmir'de. Fakat işte bu işte bir karışıklık vardı. Şöyle ki, Avusturya Macaristan İmparatorluğu İzmir Başkonsolosu Doktor Karl von Scherzer Nisan 1873 tarihinde Viyana gönderdiği gizli mahreçli raporunda Türkler İzmir vilayetinin ticari yaşamında gözükmemektedirler diye yazıyordu. İzmir'in 155 bin nüfusu vardı ve sayıları 75 bini Rum, 45 bini Türk, 15 bini Yahudi, 10 bini Katolik, 6 bini Ermeni ve 4 bini yabancıdır. Tüm bu adı geçen milletler dil, din, meslek ve görenek bakımından birbirinden çok farklıdır.
Türkler kendi dillerinden başka dil konuşmamaktadır. Vilayetin ticari yaşamında gözükmemektedirler. Kırsal kesimde yaşayan Türkler genellikle tarım ve hayvancılıkla uğraşmaktadır. Belli başlı zanaatlar şunlardır: semercilik, kemercilik, kunduracılık, takunyacılık, terzilik, demir ve bakırcılık, sandıkçılık, mermercilik, şullacılık, sepicilik, boyacılık. Yahudiler son zamanlarda İzmir'e yerleşen zengin tüccarlardır ve de İzmirli eğitimsiz ve fanatik Yahudiler tarafından yarı dinsiz olarak görülmektedirler. Genellikle küçük küçük ticaretle ve komisyonculukla uğraşmaktadırlar. Gerçekten dürüst ve gayretkeştirler. Ekmeklerini kazanmak için en ağır ve zor işleri hiç çekinmeden yapmaktadırlar. Kitap yaz için, kış için ideal bir kitap. Almanızı, okumanızı rica ederim. Okumuştum. Bir daha okumuştum. Yine fırsat buldum mu okurum. Saygılar, sevgiler, iyi günler. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.